Onun için etiket yarışmaları yaptım. Şu anda bakıyorum etiket yarışmalarında gelen etiketlerin kalitesi neredeyse Türkiye'deki birçok ticari şaraptan çok daha iyi noktaya gelmiş. İçindeki şarapların kalitesi Türkiye'de satılan birçok ticari şaraptan iyi noktaya gelmiş. Bu harika bir olay. Türkiye'de benzeri görülmeyen bir internet grubu başarısı. Bu internet grubu başarısını destekleyen çok sayıda insan var. İşte bakın bu gece burada çok sevgili değerli gazeteci büyüğümüz sevgili Ahmet Örs burada, sevgili Reşit Sörey burada, sevgili Cem Çetintaş burada, sevgili Şeyla burada. Bu insanlar da bu işe gönüllerini vermişler. Bizlerle beraberler. Hep beraber bu gece küçük bir panelde evde şarap, butik şarapçılığı bu konular üzerine tartışmalar yapacağız. Umarım, benim hep söylediğim, demin bir arkadaşımız hatırlattı. Şarap için bir çivi çakan insan benim için makbul bir insandır. Çünkü şarap bu ülkenin kültürüdür. Şarabı seven ve şarabı yapan insanlar kötü insanlar değillerdir. Şarabı sevenle iyi insanlık arasında hakikaten çok ciddi bir ilişki var. Bunu şu anda hepinizin yüzlerine baktığımda görüyorum. Umarım keyifli bir gece geçiririz. İyi akşamlar. Organizasyon gereği birazdan yemek servisimiz herhalde başlıyor mu arkadaşlar? Evet, şu anda yemek servisi başlamış. Oradan alabiliriz. Bir yaklaşık e, yirmi yirmi beş dakika sonra yarım saat içerisinde panele başlayacağız. O saate kadar karnımızı doyurma işlemine devam edip yarım saat sonra panelle başlamak üzere afiyet olsun diyorum. Bunları lütfen e, yazıp bize aktarırsanız panel sırasında tekrardan bunları değerlendiririz. Ben panelistlerimizi masaya davet etmek istiyorum. Buyurun. Ben öncelikle panelistlerimizi tanıtmakla başlıyorum. Tabii her şeyden önce hanımlardan başlamak kaydıyla Şeyda Hanım'dan başlıyorum.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evde Şarap Grubu'nun altıncı doğum gününü e, kutluyorum hararetle. E, Ben e, yani şarap yazarıyım diyorum kendime. <laughs> E, aranızda tanıdığım yüzler var, tanımadıklarım da var. E, zaman içerisinde e, hepinizle teker teker tanışıp her birinizin e, şaraplarını tatmaktan büyük bir keyif duyacağım. E, konuşmamı şimdi yapmıyorum, değil mi? Yani daha sonra. Tamam. E, hepiniz tekrar hoş geldiniz. E, keyifli bir gece diliyorum.
Merhabalar, ismim Alp Törüner. Büyülü Bağ Şarapları'nın kurucusuyum. Bu katıldığım ikinci yemekte toplantı. Birincisi inanılmaz keyif almıştım. Bu gece de aranızda bulunmaktan çok çok memnunum. Görüşmek üzere.
Merhaba, iyi akşamlar. Reşit Soley Corvus. Ee, biz sizden daha genciz ama sizden daha iyi şarap yapıyoruz, o kesin. Ee, <laughs> bu e, sürekli katıldığımız toplantılardan bir sonrası ama bu sene tattığım hemen hemen hepsini tatmak fırsatı buldum. Gerçekten çok başarılı olanlar var. Ee, bize yetişmeye çalışıyorsunuz. Allah kolaylık versin.
E, merhabalar, ben Cenk Çetintaş, Melen Şarapçılık'tan. E, gıda mühendisiyim ve Melen Şarapçılık'ın üretim sorumlusuyum aynı zamanda. Biz de Türkiye'nin en yaşlısıyız, e, Reşit'in yanında. E, sizlerle birlikte olmak için bu akşam özellikle buraya geldim. Çünkü hepinizde müthiş bir şarap sevgisi var ve şarap yaparak şarabın neresinde hata yapıldığını, neresinde doğru yapıldığını e, degüstasyonlarınızda verdiğiniz notlarla ve değerlerle çok iyi anlıyorum. O yüzden sizleri tekrar görmek bana da büyük bir mutluluk verdi.
Ben Ahmet Örs, e, buradaki panelistlerden farklı olarak ben şarap yapmıyorum. Şarap içiyorum, yemek yiyorum ve yazıyorum, gazeteciyim. E, ve Evde Şarap grubunun da epey kıdemli üyesiyim. Bu sonuçları, bugün gördüğüm sonuçlardan da fevkalade mutluyum. Ama böyle olacağını tahmin ediyordum. İleride çok daha iyi şarapların çıkacağına da başından beri inanıyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki bu masanın etrafında toplanan kıymetli panelistlerimizin hepsi kendi alanlarında çok başarılı işlere imza atmışlar. Ama gördüğünüz gibi şaraptan iyi anlayanların ortak özelliği biraz da kel olmaları galiba. Ne diyorsun?
Onun için iyi şarap yapmak için saçlarınızı kazıtmanızı tavsiye ediyorum. Evet. <laughs> Evet. Şimdi evde şarap, evde şarap diyoruz. Benim sirkemle başladı. Ama şimdi burada bakıyoruz muhteşem etiketler, muhteşem yolunda giden şaraplar ve içimizden yavaş yavaş çıkmaya başlayan butik üreticiler. Ben Fransa'da üç yıl yaşadım. Geçtiğimiz üç yıl orada yaşadım. Tam bir şarap ülkesi, tarım ülkesi. Bütün tarımın gayri safi milli hasılası arkadaşlar üç yüz milyar dolar. Türkiye'ninki altı yüz milyar dolar. Sadece şarap ihracatı on bir milyar euro. Yani on altı milyar dolar. Türkiye'nin ihracatı yüz on milyar dolar. Sadece konyak bölgesinin ihracatı, ki konyak biliyorsunuz yeterince alkol kazanamamış yüzde yedi sekizlik şaraplardan damıtılarak yapılmış harika bir içecek. Bunun ihracatı da on on iki milyar euro. Yani sadece şarap artı e, konyak Türkiye ihracatının yüzde otuzuna falan denk geliyor. Bu işin büyüklüğünü düşünebiliyorsunuz ve Fransa'nın başarısı küçük üreticilerden geçiyor. Küçücük üreticilerin çok kıymetli şarapları, altın gibi kıymetli şaraplarını maalesef Fransızlar içemiyor, Amerikalılar içiyor. Çünkü Fransızlar cimrilerdir biraz, pek para vermeyi sevmezler. Ben üç senedir yurt dışındayım. Türkiye'ye geldim, çok şaşırdım. Türk şaraplarında hakikaten çok büyük ilerleme var. Herhalde bizim grubumuzdan biraz motive oldular. Ay utandılar kendi yaptıkları şaraptan. Oradan bir ilerleme olmaya başlamış. O yüzden gurur duyuyorum. Şimdi ben özellikle Türkiye'deki evde şarapçılığın, bu hareketin Türk şarapçılığında daha önümüzdeki dönemde neler yapabilir diye, ne düşünüyor diye panelistlerimize soruları sormak istiyorum. Ahmet Örs'ten başlamak istiyorum.
Ben döne, çağımızın e, sivil toplum örgütlerinin çağı olduğu görüşündeyim. E, geldiğim zaman da bu konudaki görüşlerimi Hakan Bey'e e, sunmuştum. Ve Türkiye'de de bu dernekler kanunun değişmesiyle birlikte dernekler artık potansiyel terör yuvaları veya e, hırsızların, e, üyelerin parasını çalan yönetim kurullarının sürekli polis takibi altında bulunduğu dönemler geride kaldı. Ve e, ayrıca da e, dünyanın, Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği fonlarının e, yöneldiği kesim de sivil toplum örgütleridir.
Bin tane üyesi olan bir internet grubunun artık bir sivil toplum örgütü haline dönüşmesi gerektiği kanısındayım. O zaman daha güçlü olacaktır. Tabii kolay değil. Bütün Türkiye'ye dağılmış üyelerin e, belli bir disiplin içinde, bir eşgüdüm içinde bölgelerde e, benzer kuralları sürdürmeleri kolay değil. Ama bunun vakti geldi kanısındayım. Ee, öyle olduğu takdirde e, kuşkusuz bu e, şarap, amatör şarap miktar, e, üretim miktarlarındaki e, bu ciddi kısıtlamaya karşı Evde Şarap grubunun üyeleri belirli bir lobi faaliyeti yaptı ve bu oldukça sevindirici bir sonuca doğru geldi. Ama bunlar yeterli değil ve bunlar bireysel çabalarla oldu kanısındayım. Oysa bin kişilik ve hep seçkin, yani